Dünyanın dört bir yanındaki sanatçılar çeşitli Adobe uygulamalarını kullanıyor. Bu uygulamalarla simgelerden tutun aklınıza gelen tüm görselleştirmeleri oluşturabiliyorsunuz. Elimize aldığımız gazete, bir web sitesindeki video, reklam görselleri adına ne varsa hepsi. Hepimiz Photoshop'u biliyoruz ancak sürekli karşılaştığımız soru şu: Adobe ürünlerinin geri kalanı. Adobe'nin görselleştirme adına geliştirdiği çok sayıda uygulama var. Kullanıcılar tüm uygulamalar aynı şeyi yapıyormuş gibi şu soruları soruyor. Adobe o kadar çok yazılım üretiyor ki bir profesyonel için bile oldukça ezici bir durum. Her birinin ne amaçla kullanıldığını anlamak için bu videoda sizlere hızlı bir şekilde genel olarak anlatmaya çalıştım. Öyleyse başlayalım. Adobe Photoshop. Photoshop harika, çok yönlü bir araçtır. İhtiyacınız olan hangisi? Photoshop o kadar meşhur ki İngilizce'de fiil olarak kabul bile edilmiş. Tanınırlık olarak Adobe markasının bile önüne geçmiş durumda. Profesyonel olarak fotoğraf manipüle etmek, poster, reklam, duvar kağıdı ve dijital sanat eserleri oluşturmak bunlardan bazıları. Sanatçılar bunu dijital olarak çizmek, hatta boyamak için kullanıyor. Fotoğrafçılar fotoğrafları geliştirmek ve rötuş yapmak için kullanıyor. Web ve uygulama geliştiriciler arayüzleri için tasarımlar yapabilir. Bu arada YouTuber'lar onu cool resim yapmak için kullanır. Dijital görselleştirme adına akla ilk o geliyor. Adobe Illustrator tasarımda kullanıldığı için ilk bakışta Photoshop'a oldukça benzeyebilir. Ancak temel fark görüntüyü saklama yöntemleridir. Photoshop raster sanatıyla çalışır. Tüm fotoğraflar piksel olarak saklanır. Illustrator ise vektör sanatıyla çalışıyor. Yani matematiksel denklemler olarak depolanır. Photoshop görsellerini büyütürseniz raster sanatı pikselleşir. Çözünürlük sorunları ancak vektör sanatı ile önlenebilir. Dilediğiniz kalite ve çözünürlükte sorunsuzca çalışabilirsiniz. Vektör sanatının dezavantajı, raster sanat için kullanılan efektler ve detay görselleştirme. Dolayısıyla her amaç için iki ayrı aracımız var. Illustrator, simgeler, logolar, diğer tasarım araçları ile ortak kullanılabilecek posterler ve grafikler için idealdir. Adobe InDesign çok sayfalı mizanpaj gerektiren projelerde üstün özellikleri olan bir yayıncılık yazılımıdır. Dergiler, gazeteler, sunumlar ve kitaplar gibi. Büyük miktarda metin ve fotoğraf düzenlemek için idealdir. Dergi, gazete ve çok sayfalı yayın hazırlamak zor iştir. Birçok profesyonelin işbirliğini gerektirir. Editörler, yazarlar, fotoğrafçılar ve tasarımcılar. İşbirliği yapmalarına yardımcı olmak için Adobe InCopy, yazarlara çalışma alanı içerisinde izin veren bir metin editörü. Tasarımcılar aynı anda grafikler üzerinde çalışırken yazarlar da kendi alanlarına metin içerikleri girebilmeleri için. InDesign'da birkaç kişi aynı proje üzerinde çalışabileceği için bu verimliliği önemli ölçüde artırır.
Adobe Lightroom. Profesyonel fotoğrafçılar için bir fotoğraf yönetim sistemi ve iş akışı. Photoshop'a benzer bir fotoğraf düzenleme yazılımı ancak özel olarak tasarlanmış. Temel rötuş ve renk dengesi gibi küçük düzenlemeler yapmak için. Çok sayıda fotoğraflardan oluşan koleksiyonların parlaklığı, kontrastı, verimli şekilde kataloglama, düzenleme ve yayınlama. Binlerce fotoğrafı aynı anda işlemek. Adobe Bridge. Kullanımı kolay bir görsel medya yöneticisi. Düzenlemenize, göz atmanıza ve görüntülemenize olanak tanıyan. Adobe Lightroom'da aynısını yapmıyor mu diye sorabilirsiniz. Ancak Bridge çok sayıda dosya türünü destekler. PSD, AI ve tüm evrensel medya türleri. Lightroom özellikle bir fotoğrafçının iş akışına uygun şekilde tasarlanmıştır. Adobe Premiere Pro. Profesyonel bir video düzenleme aracı. YouTube videolarından tutun, dizi, film gibi video ile ilgili her şeyi yapmak için kullanılır. Çok sayıda filmi Premiere Pro ile kesebilir, düzenleyebilir ve kırpabilirsiniz. Daha sonra sıralı olarak ekleyerek birleştirebilirsiniz. Dilerseniz metin geçişi, ses efektleri de ekleyebilirsiniz. Efektlerden bahsetmişken Adobe After Effects her türlü görsel efektler oluşturmak için güçlü bir yazılımdır. Fotoğraflar için Photoshop ne ise videolar için de After Effects odur. Genellikle animasyon oluşturmak için kullanılır. Hareketli grafikler ve diğer sinematik efektler. After Effects çok güçlü ise neden Premiere Pro'ya ihtiyaç var diye sorabilirsiniz. Çünkü sadece bir video ile çalışabilirsiniz. Videonun son halini oluşturmak için Premiere Pro'ya ihraç etmeniz gerekiyor. Şimdi videonuzu oluşturmak mı istiyorsunuz? Adobe Media Encoder. Medya dosyaları oluşturmak için özel bir yazılım. Premiere Pro'da oluşturduğunuz video veya efektlerin genellikle orijinal dosya boyutu büyük olur. Yani sıkıştırılması ve dönüştürülmesi gerekir. Çeşitli cihazlarda oynatılabilmesi için farklı medya türleri ve çözünürlükte videonun son halini render almanız için gereklidir. Bunun için güçlü işlemciler ve veri alanlarına ihtiyacınız olacaktır. Adobe Prelude. Büyük miktarda videolarla çalışmak gerektiğinde video düzenlemek ve kaba kurgu oluşturmak için kullanılır. Bir filmin kaç saatlik çekimi olabilir? Farklı kameralardan çekilmiş yüzlerce sahne. Bu yüzden gereksiz parçaları kesmek için kullanılır. Ayrıca video düzenleme ekibine göndermeden önce bilgi datalarının düzenlenmesini sağlar. Ses de önemlidir bu yüzden. Adobe Audition. Özel bir ses düzenleme yazılımı. Ses kaydetmek, düzenlemek ve karıştırmak için tasarlanmıştır. Adobe Animate. İki boyutlu animasyon yapmak için kullanılan bir uygulamadır. Ayrıca oyunlar, mobil uygulamalar ve eğitici içerikler oluşturabilirsiniz. Önceden Flash olarak bildiğimiz bu uygulama, yenilenen platformu ve Animate ismiyle kullanılıyor. İnternette gezinirken Flash Player gereklidir uyarılarına rastlamışsınızdır. En azından Flash oyunlardan birkaçını oynamış olabilirsiniz. Adobe Character Animator.
İki boyutlu karakterler oluşturmayı mümkün kılar. Kare kare animasyon yapmak zorunda kalmadan yüz ifadelerini kopyalamak için web kamerasını kullanır ve karakterler sizi sihirli bir şekilde taklit eder. Bu sayede hem animasyon hem de seslendirmeyi aynı anda yaparak zaman kazanırsınız. Adobe Dimension. Grafik tasarımcılar için gerçekçi bir görüntü oluşturmak. İki boyutlu bir görüntüye 3D modeller ekleyerek her iki elemanın bileşimiyle yüksek çözünürlüklü görseller üretmek için kullanılır. Genelde kullanım amacı reklamlar, prototip oluşturma ve ambalaj tasarımı. Genellikle kullanılan profesyonel yazılım 3D modelleme araçları ancak son derece karmaşık olabiliyorlar. Adobe burada 3D nesneleri kullanarak gerçekçi bir görsel elde etmeyi amaçlamış. Kullanımı Photoshop kadar basit. 3D'den bahsetmişken Adobe Fuse. 3D modeller yapmak için başka bir araç daha var. Bu da insan modelleri yapımında uzmanlaşmış. Daha sonra çalışmaları Photoshop'a aktarabilirsiniz veya diğer herhangi bir 3D yazılıma. Kullanımı oldukça basit. Kütüphanedeki karakterleri değiştirerek son derece özelleştirilebilir modeller oluşturabilirsiniz. Fiziksel özellikleri, kıyafetleri, dokuları, renkleri ve bunun gibi. Adobe XD. Kullanıcı deneyimi ve kullanıcı arayüzü tasarlamak için prototipleme aracı. Hızlı bir şekilde mock-up yapmanızı sağlar. Kodlama gibi zor işleri yapmaya başlamadan önce herkesin görüp tartışabilmesi için. Adobe Dreamweaver. Aynı anda hem kodlama hem de tasarım ekranında web sayfaları oluşturun. Hazırlanan web tasarım arayüzü çalışmasını çok sayıda desteklenen programlama dilleriyle hızlıca oluşturabilirsiniz. Adobe Acrobat Reader. Standart bir tür olan PDF belgelerini görüntüleyin, imzalayın ve açıklamalar ekleyin. Ancak PDF dosyalarını düzenlemek istiyorsanız ihtiyacınız olan Adobe Acrobat Pro. PDF belgeleri oluşturmak, düzenlemek ve yönetmek için kullanılır. Adobe bahsettiğim her şeyi yıllık kiralama olarak Adobe Creative Cloud adında lisanslıyor. Fiyatlama konusunda yetkili bayilerden bilgi alabilirsiniz. Adobe Stock. Telifli olarak fotoğraflar, 3D içerikler, video ve tasarım şablonları. İyi yazı tipleri arıyorsanız Adobe Typeit'i kullanabilirsiniz ve yaratıcı çalışmalarınızı tamamladıysanız o zaman ona gönderebilirsiniz. Adobe Behance. Çevrimiçi sosyal medya platformu. Dünyadaki içerik oluşturucular çalışmalarını paylaşıyor. Tasarımcı olarak nerede olduğunuzu görmek ve diğer tasarımcılardan ilham almak için. Ve eğer çalışmalarınızı tanıtmak istiyorsanız kendi web siteniz bile var. Adobe Portfolio. Temel bir web sitesi oluşturmak için sunuluyor. Fotoğraflarınızı ve çalışmalarınızı yayınlamak için. Bütün bunları karmaşık buluyorsanız ve basit bir şey istiyorum derseniz o zaman Photoshop Elements ve Adobe Premiere Elements'i tercih edebilirsiniz. Adobe Spark. Çevrimiçi sayfalar, sosyal medya postları ve videolar hazırlamak için kullanılır. Doğrudan tarayıcı üzerinden hiçbir uygulamaya gerek duymadan içerik üretebilirsiniz. Metinlerinizi, görsellerinizi ekleyerek hızlıca içerik oluşturabilirsiniz. Hem de hiç kod yazmadan.
Adobe Experience Cloud, ticari bir yapı için tasarlanmış kendi alt çözümleri olan bir platformdur. Sosyal medya kampanyaları, TV kanallarında reklam gösterme, yapay zeka sensei ile pazarlama çözümleri ve dahası. Tartıştığımız uygulamaların akıllı telefonlarda yardımcıları da var. Adobe Photoshop, Adobe Fresco, Adobe Photoshop Express, Adobe Premiere Rush gibi. Adobe Illustrator Draw veya mobil cihazlar için Adobe Lightroom. Adobe RoboHelp yardım içerikleri oluşturmak için kullanılır. Bazı web sitelerinin yardım sayfalarını oluşturmak ya da uygulamalar için yardım içerikleri oluşturmak için kullanılır. Adobe Presenter etkileşimli slide gösterileri yapmak için kullanılır veya e-öğrenme kursları oluşturmak için kullanılan Adobe Captivate. Adobe FrameMaker. Büyük teknik dokümanlar için Adobe FrameMaker gibi hiç duymadığınız sayısız Adobe yazılımları da var. Son dönemlerde çok sayıda yazılımın da yaşam döngüsü sona erdi. Video renk düzenlemesi olan Adobe SpeedGrade, senaryo yazmak için kullanılan Adobe Story Plus, kod yazmadan web siteleri oluşturmak için kullanılan Adobe Muse, web tasarımı için Adobe Fireworks artık kullanılmıyor. Yaşamı sona eren uygulamalardan daha fazla ekosisteme katılan yeni çözümler de var. AR ve VR çözümlerde kullanılmak için geliştirilen Project Aero, son dönemlerde 3 boyutlu çalışmalarda etkin olan Substance uygulamaları da Adobe Sistem bünyesine katıldı. Substance Painter ile 3B nesneleri gerçekçi boyamak ve gelişmiş malzemelerle kaplamak çok kolay. Tasarlamak isteyenler için Substance Designer, mevcut kaynakları birleştirerek veya yüksek çözünürlüklü taramalarla malzemeler oluşturmak için Substance Alchemist. Daha fazla kaynak için Substance Source çok sayıda gerçekçi materyaller kütüphanesi ile en gerçekçi 3 boyutlu nesneler oluşturabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.